Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Darülaceza'da e, neydi?
Yusuf Bozkurt'la, bak orada ismi var.
Yusuf, Yusuf Bozkurt'la röportaj yapacağız.
Röportaj. Evet, sorularınız hazır mı?
Kitaplarımız da burada. Burada.
Sorularınız hazır mı Ceyda?
Sorulara ilk önce Ceyda başlayacak.
Oo, peki.
Aynı olmasın diye şey yapmadık.
Ama siz başta da bunları söyleyin ki kaydedeceğim ya.
Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Ceyda'yı da alalım biz. <laughs>
Ceyda ile beraber proje ödevi tamamlıyoruz.
Arkadaşlar ben birazdan bayılacağım. O kadar heyecanlıyım. Ama heyecanımı dindirmem gerekiyor. Yoksa konuşamam.
Sen Ceyda?
Ben de bayağı da heyecanlıyım. Aa, küçük gemi. Gemi. İlk yağmurumuz da geldi arkadaşlar. Çikolata. Yarısını yemiş bulunmaktayım. Arkadaşım hanım hanımcık yedi. Ben çikolata falan abur cubur canavarı aldığım için böyleydim. <laughs> Kocaman. Ee, suyumuz var.
Sizi güzel ağırladılar değil mi?
Evet.
Güzel karşıladılar yani.
Ee, inşallah bir daha röportajımız olur ve yine buraya geliriz.
Ben böyle açıyorum böyle suları.
Ee, size annem şimdi. Ee, arkadaşlar e, böyle su ikram ettiler. Ve çanak çamur camı. Bir şey diyeceğim, bu açık. Bu ne acaba anne? Portakal suyu galiba. Ha, portakal suyu.
Video mu çekeceğim?
Evet, video hocam.
Başladığımızdan çekeceğim.
Bir saniye.
Küçük ablalar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Yusuf Bozkurt.
Ee,
Hitap edebilmek için isminiz nedir?
benim ismim Elifsare.
Çok güzel isminiz var Elif Hanım.
Benim ismim de Ceyda Başkurt.
Tanıştığımıza memnun oldum. Darülaceze Müdürlüğü, Müdür Yardımcısı Yusuf Bozkurt. Buyurun.
Biz Kadriye Faik Kopan İlkokulu'ndan geliyoruz. üç C, üç C sınıfındayız. Size birkaç sorumuz olacak.
Tabii ki. Memnuniyetle buyurun.
Adınız, soyadınız nedir?
Yusuf Bozkurt.
Ne kadar süredir? Hangi, hangi okuldan mezun oldunuz? Ne kadar süredir buradasınız?
En, en son okuduğum okulu mu söylemek istersin? Yoksa bütün okuduğum okulları ilkokuldan itibaren mi?
Ceyda karıştırdı.
Ha şöyle yapabiliriz aslında. Çapraz sorguya tutulmuş gibi değil de karşılıklı sırayla soruları alabilirim. Hem sizin açınızdan da iyi olur.
Öyle.
Bence Elif Hanım'dan alalım.
Öyle.
Olur mu?
Olur.
Tamam Elif Hanım.
İlk önce Ceyda'dan alalım.
Tamam, ilk önce o zaman Ceyda Hanım'dan alalım. Buyurun Ceyda Hanım.
Adınız, soyadınız nedir?
Yusuf Bozkurt.
Hangi okuldan mezun oldunuz?
En son okuduğum okul ekonomi.
Ne kadar süredir buradasınız?
Yaklaşık beşinci aya girdim. Daha önce de Ulaşım Koordinasyon Müdürlüğü'ndeydim ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatısı altında toplam bulunan yüz üç müdürlükte ona yakın müdürlükte çalıştım. Son beş aydır da Darülaceze Müdürlüğü Müdür Yardımcısı görevindeyim.
Çocukken hangi mesleği hayal ettiniz? Ya da olmayan bir meslek hayal ettiniz mi?
Hayır, hep vali olmayı istemişimdir. Vali olacağım demişimdir.
Hastalara, hastalara bu süreçte neler yaptınız?
Hastalarla ilgili özellikle pandemi sürecinde daha hijyen nasıl olunur kurallarını çalışan personellere uygulamalı göstermekle birlikte bir de kurumumuzu dış dünyaya özellikle virüslerden daha da korunması amacıyla çevreye kapatıp temizliğe, hijyene daha çok önem verdik.
Darülaceze nedir? Nasıl kurulmuştur?
Darülaceze huzur evidir. Osmanlı Devleti'nde kimsesiz insanların sokakta kalmasını önlemek için o dönemde kurulmuştur.
En çok sevdiğiniz yönünüz nedir?
En çok sevdiğim yönüm çok çalışmak.
Darülceze'de kim Darülceze'de kimler yaşıyor?
Darülaceze'de kimsesiz insanlar dışında bakıma muhtaç insanlar. Aslında onların da kimsesi var. Fakat bakıma muhtaç oldukları için bizler bakıma muhtaç insanlara bakıyoruz.
Müdür yardımcılığı zor mu?
Hayır.
Darülaceze olmasaydı buradaki insanlar nerede yaşardı?
Şimdi bizim daha önceki kültürümüzde yaşlı insanlara, atalarımıza, annelerimize, babalarımıza bakmak bizim için hem büyük bir şerefti hem de büyük bir görevdi. Fakat zamanın ilerlemesi, teknolojinin gelişmesi ve özellikle örf adetlerin değişmesiyle birlikte atalarımıza verilen önemin devam ettirilmesi için Darülaceze var. Eğer olmasaydı gerçekten ismini bile söylemeyeceğim şeyler var fakat onlar bizim atalarımız. Ne olursa olsun bizler onlara sahip çıkacağız.
Bu zorlu süreçte personel için neler yaptınız?
Zorlu süreçte personellerle ilgili vardiya sistemini getirdik. on beş günlük sistemde on beş gün çalışıp on beş gün ailesiyle birlikte olması sistemini çalışma programı ayarlandı. Ve onların huzuru, mutluluğu için gereken maddi manevi destek sağlandı. Her zaman soruldu, yanlarında olundu. Bunu sadece şifayen değil, gerekli şekillerde fiiliyata da geçildi.
Her şehirde Darülaceze var mı?
Her şehirde hayır.
Şehirde.
Darülaceze'nin kuruluş açısından İstanbul'da iki tane var. Birisi Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı Şişli Ok Meydanı'nda bulunuyor. Birisi de Ataşehir Kayıstan'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bulunan bizim Darülaceze'miz.
Son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ama huzur evleri bütün şehirlerde var. İsim olarak Darülaceze değil ama huzur evleri seksen bir ilimizde mevcut.
Bir şey söyleyeceğim. Ceyda'nınkinin son olarak benimkinin son sana da.
Tamam.
Son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Var. Darülaceze'nin Güneydoğu illerinde olmamasının daha az olmasının sebebini ben size sorayım mı ve açıklayayım mı? İster misiniz?
Çünkü oradaki anneannemiz, kültürümüz, örfümüz, adetimiz anne ve babaya itaatın, biatın daha yüksek olduğu kesimler olduğu için huzur evlerine gerek duyulmamıştır.
Olur.
Az önce size bahsettiğim konu vardı. Anne ve babaya hala baş üstünde tutan, örfün adetini değiştirmeyen kesimin onlara verilen ilgisinden dolayı Darülaceze kurulmasına gerek duyulmamıştır. Doğru mu? Bir de İstanbul, hani biliyorsunuz büyük bir metropoldür. Birçok milletten insan yaşamaktadır. O insanların da düşkün hale gelince çevresinde de olmamasından dolayı hani böyle bir yapının olması daha da çoğaltılması daha iyi olur.
Biz çocuklara tavsiye edeceğiniz şeyler var mı?
Var. Öncelikle anne babaya saygı. Saygının ötesinde sevgi. Çünkü saygı olmadan sevginin pek de bir önemi yoktur. Gerçek sevgi saygıyı beraberinde taşır. Anne ve babaya saygı.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar gidiyoruz ve ne zaman bak buraya geldiğimizde oyuncak vereceklermiş.
Arkadaşlar gidiyoruz. Biz yaptık zaten.
<laughs>
Nasıl geçti sizce?
Çok güzeldi.
Çok güzel gerçekten.
Duygu ve düşünceleriniz?
İlk defa bağırdım.
Dur açılmıyor.
<laughs> Konuşurken.
Öyle açılmaz o. Açılmamış.
Heyecan verici miydi?
Bayağı.
Hı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Aslında kork korktuğum kadar
Abone
Hadi.
da korkunç değil.
Ee, arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hayır.
Sizleri çok ama çok ama çok ama çok ama çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi.
Görüşürüz. Bay bay.